Gazete ilanlarını, TÜSİAD'ın o ünlü TÜSİAD ilanlarını demin Zafer söyledi, o söylediği kitabı az önce hemen hızlıca baktım internetten.
Geceydi. Gece eğitimindeydik.
Feyyaz Berker o sırada TÜSİAD'ın başkanı. Feyyaz Berker'le tesadüfe bakın, Bülent Ecevit'in Robert Kolej'den okul arkadaşı.
Ellerimizde el frenleri, o gazdan çalışan mavi kırmızı renkte. Dağdayız komandolar.
Yaptığı açıklamada o kitapta demiş ki bizim bu ilanları vermemizdeki suikast çevirmek değildi.
Gece helikopter geldi dağa. İndi.
Bülent benim okul arkadaşım Robert Kolej'den.
Genelkurmay Başkanı geldi.
Hayat böyle.
Kenan Evren rahmetli.
Ve demiş ki TÜSİAD Başkanı Feyyaz Berker o konuşmasında yabancı bir kitapta, bu ilanları kaleme alanlardan bir tanesi de Profesör Nevzat Yalçıntaş'tı diyor.
Gele gele geldi, benim takım önünde durdu.
Bak Türkiye'deki siyasi bilinçsizliğe bakalım ya da kasıtlı başka bir şey olabilir.
Geldi durdu. Benim eğittiğim askerlerin 3 tanesine 3 soru sordu.
Profesör Nevzat Yalçıntaş da paylaşıyor. 1999'da ve 2002'ye kadar Fazilet Partisi'nin milletvekili, TRT Genel Müdürlüğü yapıyor.
Gece oluyor o işler. Gece yarısı. Dağdayız yani. Bölük dağda, ikinci bölük.
O sırada Abdullah Gül'den destek görüyor Fazilet Partisi'ne.
Kenan Evren neşeli bir şekilde ayrıldı gitti helikoptere binip gece.
Niye oradan görmüş ona da bakalım. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde Abdullah Gül'ün ekonomi hocalığı yapmış Nevzat Yalçıntaş.
Ben darbelere karşıyım, o gece de darbe yapmış Kenan Paşa.
Bağlantıyı görüyor musunuz?
Ben de askerdim o zaman.
Ve sonra siz bu Nevzat Yalçıntaş'a işte Erbakan'la birlikte yapmadı mı Kilit Kıbrıs Harekatı'nı?
Gece 12'ye 5 kala bizi kaldırdılar. Darbe oldu dediler, mermi dağıtıyorlardı herkese.
Bu nasıl bilinçsizliktir? Yani bu işte içeride kimler var, ne yapıyor, kim nereye hizmet ediyor?
Başka bir şey olmadı. Olumsuz bir olay yaşanmadı.
Gençler bunları görsünler bakıyorlar.
Ben askerken. Daha o okulunda.
Evet lütfen ya.
Şimdi
Hünkârım çok güzel anlatıyorsunuz. Gençler bunu görsün.
Darbeye karşıyım ama o eski 70'li
Gençler büyük resmi görsün. Modern değerler.
Bence çok özür dilerim de gençler değil sadece.
yılları bir görseniz o zaman
yok yok.
Orta yaşlı ve yaşlı başlı büyüklere rağmen görsünler de Batı'nın
iyiymiş ya, iyi olmuş dersiniz yani. Çünkü halk %90 oyla Kenan Evren'i kahraman ilan etmişti.
Hatırlarsın.
bugünle ne olabileceğini öngörebilirler sonra.
Türkiye'yi savaştan kurtarmıştı.
Bak buraya döneceğim, unutturma.